Çok kıymetli hemşehrilerim, bugün Ramazan'ın huzuru ve bereketi içerisinde elhamdülillah güzel bir seçim geçiriyoruz. Tabii bu güzel seçimimize dışarıdan gelerek, provoke ederek bu seçim güvenliğimizi, bizim seçim huzurumuzu, Dursunbey'in bu güzel huzurunu bozmak için bazı teşkilatlarda çalışmakta. Az önce Sadullah Özer İlköğretim Okulu'nda bir sandığımıza gelen Balıkesir Cumhuriyet Halk Partisi tarafından görevlendirilmiş ve ellerinde sahte belgelerle sandığın içerisine girip yok biz kabinleri kontrol edeceğiz, listeleri kontrol edeceğiz, vatandaşı kontrol edeceğiz diye terör estiren teröristlerle karşılaştık az önce maalesef. Allah'tan sandık başındaki sandık kurulu başkanının bu işi görmesi, fark etmesi, orada duran seçmenlerin bu işi fark etmesiyle ortada, olay ortaya çıkmıştır. Allah razı olsun. Tüm ilçemiz, orada bulunan insanlar birleşerek bu yabancı insanların burada ne işi var diye onlara gerçekten gerekli tepkiyi göstermişlerdir. Dursunbey'de Yeniden Refah Partisi adayımız da dahil olmak üzere gerekli tepkiyi bunlara göstermişlerdir. Akşamdan beri zaten bir sürü provokasyonlar yapılıyor. Seçim yasaklarının girmesine rağmen gece sabahlara kadar o bildirileri sokak sokak dağıtmak, artı kendi asmış oldukları afişleri bizlere toplattırmak dahil olmak üzere daha düne kadar bizim afişlerimizi yırtan insanlar, bizim afişlerimizi koparan insanlar maalesef dün gece kendi afişlerini toplama zahmetine girmediler. Ve Balıkesir'den gelen bu heyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve bu ittifakın heyeti maalesef bugün de Dursunbey'i karıştırmak için ellerinden geleni yaptılar. Bizler gerçekten bu konulara çok üzülüyoruz. Dursunbey huzurlu yer. Dursunbey'de ittifak filan yapamazsınız. Dursunbey'den elinizi ayağınızı çekin kardeşim. Beş benzemezler Dursunbey'de ittifak yapamaz. Elinizi ayağınızı çekin Dursunbey'den. Bizi hemşerilerimizle huzurla baş başa bırakın. Dursunbey'e beş yüzün üzerinde insanı Balıkesir'den, Ayvalık'tan, İzmir'den bir sürü yerden görevlendirerek sandık başlarına göndermişler. Lütfen sandıklara sahip çıkalım, oyumuza sahip çıkalım, geleceğimize sahip çıkalım. Bunların bugün burada çıkarmış olduğu olayları gör, görseydiniz, Allah korusun bunların eline bir iktidar geçerse halimiz ne olur diye o zaman daha iyi düşünürdünüz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.